Masa Başı Hobi'den yeni videodan herkese selamlar.
Selamlar.
Bugün masada aslında çok kolay olan ama oyunun ortasında <laughs> özellikle puanlama kısmında ben sıçtım herhalde <laughs> diyebileceğiniz bir oyunla karşınızdayız.
Evet. Tam öyle bir oyun.
Puanlamasını çok sevdiğim bir oyun bu.
Benim de.
Farklı bir puanlaması olan bir oyun. Faraway var masada. 2023 yılında çıkmış ama bu sene ve 2023'ün sonunda çıktı galiba. Çıktığı seneden beri Board Game Geek'te tepelere tırmanan ve ses getiren bir oyun oldu. Oyun böyle biraz abstrakt bir strateji. Çok böyle teması yok. Board Game Geek'e baktığımız zaman hatta 1.84 falan zorluğu var ama işte puanlama kısmına geçince o 1.84 birazcık değişiyor bence.
Evet. Ya şans da var.
Tabi kart gelmezse şans var yani.
Yani evet. Bir de biraz düşünmen gerekiyor yani.
Yani bir sürede yanıyor şey.
İyi düşünmen gerekiyor.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Hobiye yeni giren birileriyle ben bu oyunu oynadım. Şimdi normalde 1.84 değer hobiye yeni giren kişi için ideal bir değer ama oyunun ortasında böyle kafasının yandığını hissettim.
Yanar.
Çok da 1.84 değil gibi şeyi, puanlaması sanki.
Ya birazcık daha yüksek olabilir miyiz? Son kat yani.
Şu yüzden oyun oynamak çok kolay. Sadece kart seçiyorsunuz.
Evet kolay.
Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz.
Kolay kolay. Orada bir şey yok.
Onun dışında bir şey yok. O yüzden 1.84, puanı da 7.6. Bence gayet yüksek bir puanı var.
İyi. Gayet iyi.
2-3 kişi oynamak için ideal bu oyun Faraway diyelim. O zaman ben hemen anlatmaya geçeyim isterseniz. Zaten basit.
Zaten evet çok basit olacak.
Yarım saat 40 dakikada bitireceğimizi düşünüyorum ben.
Kesin.
O zaman hazırsanız anlatıyorum oyunu. Çayınızı kahvenizi alın. Faraway'ı anlatmaya başlıyorum.
Haydi oynayalım.
Sadece iki tane deste var. Dediğim gibi bir tane şöyle kare, bir tane de böyle işte sanctuary denilen kutsal yerler ve mekanlar destesi var. Bunların hepsi bir yeri sembolize ediyor. Şimdi oyunun çok teması yok aslında. Sonuçta bir abstrakt strateji oyunu.
Evet.
Ama bir temadan bahsedeyim. Biz gezginiz. Bazı yerleri böyle geze geze, yani şu kartları geze geze keşfedeceğiz. Ve keşfettiğimizde belirli kuralları sağlıyorsak şu sanctuary denilen kutsal alan kartlarını da alıp önümüze açacağız. Her gezdiğimiz yer bize bir şey verecek. İleride gezdiğimiz yerlerden puan almak için ise o verilen bir şeyler ki işte taş var.
Hı hı.
Hayvan diyeyim ben ona.
Geyik mi var? Ha.
Çok semboller de çok şey.
Geyik vardı. Ananas.
Ananas değilmiş o.
Ne? <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Ne biliyor musun?
Benim için bu ananas yani.
Ya meyve, bitki, bir şey bitkisi ama deve dikeni.
Bir dakika göstereyim mi?
Göster. İşte o, şu.
Aşkım bu bayağı ananas ha.
Şu kart yani.
Yok bu bayağı ananas.
Bu deve dikeni diye geçiyor şeyde, kural kitabında.
Ama <laughs> bilemem.
Yani işte hadi sen meyve de.
Yani ananas bence o.
<laughs> 3 kaynak var. Taş, hayvan ve hadi seni mi kıracağım ananas olsun.
Yani
Bunları veriyor. Oyun 8 tur oynanacak. Oyunun asıl olayı şu. Şimdi 8 tur oynanacak. Yani biz 8 tane önümüze şu kartlardan açacağız.
Ama puanlama bunun tam tersi. Yani adıyla alakalı faraway, uzağa doğru gitme gibi.
İşte olay orada, orada. <laughs>
Puanlama da tam tersten olacak. Yani en son koyduğumuz kart, en son oynadığımız kart ilk puanlanacak.
İlk. Evet.
Bunun kafa yakma kısmı burada tam olarak. Şimdi oyunda ortaya şu kartlardan açacak. Oyuncu sayısı artı bir tane. Yani biz 3 tane kart açacağız önümüze. Şöyle göstermek için açayım ben. Ve kendimiz de 3 tane kart alacağız. Her oyuncu kartlarına bakıyor elinde. Bir tane kart seçip kapalı olarak önüne koyuyor. Aynı anda açıyoruz kartları. Yukarıdaki şu değer, şu sol üstteki değer en düşük olan kişi ilk başlamaya hak kazanıyor o tur. Ve kartını buraya koyuyor. İlk başlamak demek şu. Bu açılan 3 karttan birini ilk olarak alan demek bu. Birini seçiyoruz ve tekrar elimize alıyoruz. Elimizde tekrar 3 kart oluyor ve tur bitiyor. Olay sadece bu. Yani bir tek kart alıyoruz.
Sadece sıralamayı doğru yapmak önemli yani.
Evet.
İşte orada, evet, hayır.
Hangi sıralama? Şunu mu? Ha, şimdi ona geleceğim.
İşte bu dörtlüyü yani.
Evet, şimdi ona geleceğim. Şimdi kartların anatomisini bir anlatayım şöyle. Şu sol üstteki değer oynadığınızda hangisi düşükse, hangi oyuncunun düşükse o ilk bu üçlü kartlardan almaya hak kazanıyor. Şuradan göstereyim daha doğrusu. Mesela burada 35 var. Şunu göstereyim. Bu sağ üstteki bu kartın bu lokasyonu keşfedildiğinde, yani önümüze oynadığımızda verdiği kaynak. Yani bu hayvan veriyormuş.
Geyik.
Geyik veriyor, hayvan. Mesela bu hiçbir şey vermiyor. Ama şuradaki de şu işaret zafer puan demek. Eğer puanlama esnasında açılmış iki tane hayvan, iki tane de ananasım varsa, yani şu kaynakları böyle biriktirdiysem alttaki puanı veriyor. Yani şu üstteki bize verdiği kaynak, bu alttaki de şu puanı vermek için istediği kaynaklar. Oyunun temeli bu.
Tabii o kartın yeri önemli.
Evet, işte oyunun olayı da orada. Kart oynarken bir de şu var. Örneğin bu ilk turda olmuyor da sonraki turlarda oynuyor. Mesela ben 6'yı oynadım. Bir sonraki turda 35 numaralı kartı oynadım. Bu kart, son oynadığım kart, bir önceki oynadığım karttan yüksekse bu sefer şu Sanctuary dediğimiz kutsal alan kartlarını çekmeye hak kazanıyoruz. Bundan kaç tane çekiyorum? Büyük olduğu için bir tane çekiyorum. Eğer bütün oyun alanımda şu haritalardan da varsa o haritaları da ekliyorum. Şu anda örneğin bir haritam var. Bir de bundan büyük olduğu için iki tane Sanctuary kartı seçiyorum.
Ama bir tanesini alabiliyoruz.
Bir tane, evet, ikisine de bakıyorum. Bir tanesini seçip alıyorum. Bunların özelliği şu. Oyunda toplam şöyle 8 tane kart olacak bittiğinde. Ve puanlama dediğim gibi sondan başlayacak. Yani hepsini kapatacağız. Şöyle. Örnek oyun göstereyim. Şöyle kapattık hepsini. Buradan puanlamaya başlayacağız. Puanlamak için ilk bu kart açılacak. Diyor ki ananas başına 2 veririm diyor bu kart. Yani her ananas başına 2 veririm diyor. Bu kartta ananas var. Bu kart sadece 2 puan aldı.
Hı hı.
Ama bu kart şurada çıkmış olsaydı ve burada bir sürü ananas olsaydı daha fazla puan alacaktı.
Evet.
Sanctuary kartların olayı şu. Sanctuary kartları her zaman açık. Yani bunlar her zaman size kaynak vermeye devam ediyor. Kaynak vermeye başlıyor daha doğrusu.
Daha sonra buraya geçiyorum. Açtım. Sarı ve yeşil kartlara 2 puan veririm diyor ama taş ve hayvan varsa. Bu kartı sonda oynadığım için taş ve hayvanım yok. Aslında bu kartı buralarda oynamak daha mantıklı. Çünkü buralarda kaynak veren kartlar oynamak. Yani son turlarda kaynak veren kartlar oynamak daha mantıklı. O yüzden bundan puan alamıyorum. Hemen buraya geçtim. 2 hayvan, 2 tane de ananas diyeyim. Ama çok zor yani. Şurada bir ananas var. Bu kartı başta oynamak daha mantıklı.
E tabii.
Bunun da puanını alamadım. Sonra gidiyorum. Her sarı yeşile 1 veririm diyor. 1, 1, 1, 3 puan aldım bu karttan. Sonra buna geçiyorum. 3 ananasım varsa her sarı maviye 3 veririm diyor. 3 ananas yok. Bu da boş. Böyle böyle gidiyor.
Ya aslında bütün kartlar boş da çıkabilir.
Şimdi, evet <laughs> çıkabiliyor gerçekten.
Sıralamayı doğru yapmadığımız zaman çıkabiliyor.
İşte orada böyle oynarken işte aa sıçtık ya <laughs> falan diyorsun yani.
Bunu yaşandı ve gördük bunu yani.
Şimdi oyunda affedersin bir piçlik var bu oyunda.
<laughs> Var.
Oyunu çok güzel tasarlamışlar. Oyunda kaynak veren kartlar, yani hiçbir şey istemeyip sadece kaynak veren kartların şu puanları çok düşük.
Evet.
Diyor ki beni sonda oyna diyor. Ama o kartları da sonda oynarsan bir sonraki karttan daha yüksek olması gerekiyor ya şu kartı almak için. O zaman da bu kartları kazanamıyorsun işte.
Ve bu kartlar da önemli.
Çok önemli yani bu kartlar. Çünkü oyun sonundan başına kadar açık.
Ya bir renk bile yapıyor. Mesela şöyle sarı yeşil arıyoruz ya.
Evet.
Mesela şurada bunu etkileyecek yani.
Şu yeşil olsaydı bu etkileyecekti. Evet.
Bunun mavili sarılı olanı da var.
Yani bak göstereyim mesela şuradan 1, 2 bak 3. 3 değerindeki kart direkt 4 puan veriyor. Bunu gerçi başta da oynayabilirsin. Direkt 4 puan veriyor.
Tabii.
Hiçbir şey yok ama bazı baştaki kartlar yani böyle 1, 2, 3 kartlar mesela 5 kartı hemen bir tane kaynak veriyor. Bunu sonda oynamak lazım. Yani şurada gelen kaynağın bir anlamı yok.
Hiçbir anlamı yok.
Çünkü kaynakları burada istiyor. Ama bu da 5. Yani sonda oynadığın zaman yüksek oynaman gerekiyor. Bunu alamıyorsun. Böyle tam arada bir denge kurmak gerekiyor.
Bir de şunlardan ne kadar çok alırsam o kadar avantaj gibi düşünüyorsun. O zaman da düşük şeyi oynamak istemiyorsun falan filan yani.
Evet, çünkü hep açık. Ama düşüyor oynuyorsun o zaman. Yani işte o <laughs> strateji biraz ilginç.
Biraz evet.
Başlayalım. Başladığımızda daha rahat anlatılacak.
Zaten oynarken daha rahat anlatır.
Evet, hemen şunları. Bak şurada da işaret yapmışlar. Buradan baştan sona, sondan başa gibi bir şey var.
Hmm. Ona hiç dikkat etmemiştim biliyor musun oynarken?
İkonografisi var. Ben de <laughs> evet yeni fark ettim onu. Başlıyoruz. 3 tane kart çekiyoruz şimdi.
Hadi başlayalım. Tamam.
Herkese 3 tane.
Tamam.
Ve ortaya da 3 tane açıyorum. Elimizden bir tane kart seçeceğiz. Ve oynayacağız yolumuza. Toplam 8 adımdan oluşan yolumuzun ilk adımı olacak. En düşük olan oynayan buradan ilk kartı çekmeye hak kazanacak. Bir de şunu söyleyeyim. Bu kartların da iki versiyonu var şöyle. Mesela üstteki olan gündüz, altta olan var. Şu anda çıkmadı. O da gece. Onlar da puanlanıyor. Yani her gece kartı başına şu kadar puan al gibi puanlamalar var.
Tamam. Şunlara da bakayım da.
Tamam, ben oynadım ya. Kapalı koyuyoruz.
Ben de oynadım.
1, 2, 3 aç. 17, 27. Ben daha düşük olduğu için ilk seçimi ben yapacağım. Şimdi benim oynadığım kart iki tane hayvan istiyor. Eğer iki tane hayvan buralarda açabilirsem her taş başına 3 puan verecek. Artı bir de taşı var. Seninki hiçbir şey vermiyor. Her sarı mavi karta 1 puan verecek.
Bir puan veriyor.
Şimdi ben burada hep hayvan isteyenler var. Hayvan isteyen bir şey almak istemiyorum. Hayvan veren benim için daha mantıklı. Bunu alıyorum.
Ben de bunu aldım.
Bu ıskartaya gidiyor ve tekrar 3 tane kart açılıyor.
Hı.
Yine turu devam ettiriyoruz. Bu arada şöyle yapayım. Dur, ben daha seçmedim. Bir dakika. Seçtim ya.
Aç.
Aç. 45, 16. Şimdi benim oynadığım kart 17, 16. Bundan fazla olmadığı için bu kartı almaya hak kazanamadım.
Ben alabiliyorum ama.
Ama sen 27, 45 olduğu için harita sembolü olan bir kartın yok. O yüzden bir tane Sanctuary kartı alıp ortaya açıyorsun onu direkt.
Tamam.
Bu da sürekli açık olan kartlarından biri olacak senin.
Yeşil mavi olduğu zaman bir puan. Her yeşil maviye bir.
Evet, her yeşil mavi. Şu anda halihazırda zaten bir puan verdi sana bu kart.
Tamam. Aynen.
Bunu şöyle biraz alta al da şöyle yol yapıyoruz ya.
Tamam.
Ben 16'yım, sen 45'sin. İlk ben çekeceğim.
Ha sen çekeceksin. Doğru, küçük olan.
Bak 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 bak. Bir ananas, bir bakayım ne var. Bir iki şey isteyen var. Çok hayvan olacak. Ya ona gidemem. 3 ananas isteyen var. Şu daha optimal bir kart gibi düşündüm sanki.
Hmm. Ben şunu alacağım ya.
Tamam, bu da gitti. Şunu biraz yukarı alayım şunları ben. Evet. Bak bir geldi. Hiçbir şey istemiyor.
Evet.
Direkt kaynak veriyor. Diyor ki beni en sonda oyna diyor. Yani en son adımda oyna. İlk ben açılacağım.
Diyor da işte yani.
Ama en sonda oynadığın zaman da şu kartı alamayacaksın muhtemelen.
Aynen öyle. Oynadım. Oynadım ben.
Bir dakika. Yok. Ha, oynadı mı? Dur, ben oynamadım daha.
Hadi.
Tamam, ben de oynadım. Hadi. 1, 2, 3 aç. 16, 14. Ben tam tersi gidiyorum. 17, 16, 14.
Evet. <laughs>
Ben yine bundan alamadım. Sen alıyorsun. Bir tane alıyorsun.
Bu 3 tane ananas istiyor.
Ananas istiyor.
Her taşa 4 puan veriyor.
Verecek. Eğer karşılayabilirsen.
Verecek, evet. Ben iki tane mi çekiyorum? Yok, bir tane.
Bir tane çekeceksin. Ama ilk ben çekeceğim şuradan. Ben bir şunu alayım ya.
Bu nedir?
Direkt 5 puan.
Wow, çok iyi.
Direkt bedava 5 puan aldın yani.
Bir şey söyleyeyim, hiç böyle bir şey gelmemişti bu zamana kadar bana.
Evet.
Sen çektin değil mi? Bir dakika ben alayım.
Ben aldım.
Bir de ben alayım. Şunu alayım ben. Yok, bir dakika, bir dakika.
Bu da şey, her dörtlü karta, her dört renge 10 puan veriyor.
Güzel bu.
Yani 2 kere 4 yaparsan ki zor yani.
Güzel. Güzel güzel, bunu sevdim.
Attım.
2, 3. Evet, seç bakalım. <laughs> Bir dakika dur.
Hmm.
Hadi oynadım ya. Aç. 18, 20. 20, 14 bir önceki. Sanctuary kartı almaya hak kazanıyorum. Bir de harita olduğu için bir bundan bir de harita olduğu için iki tane alıyorum.
İki tane.
Bir tanesini seçeceğim ama ya of. Sana bir şey söyleyeyim mi? Hiç gelmiyor istediğim. Neyse. Ah, şu kaynak kaynaktır yani.
Ya bana da şu anda çok iyi gelmedi ya.
Geri kalanı alta koyuyorum. Sen de.
Tamam. Bir saniye.
Ha yok ben. Ha, 18 oynadım sana. Benim ne çekeceğim belli. Güzel. Şunu alacaktım ben. Bu gitti. 3 tane açalım. Seç bakalım.
Bir dakika.
1, 2, 3. 55, 34. Ben alıyorum. Bir Sanctuary daha alacağım. 20, 34.
Ben de bir tane alacağım. Sonuçta yüksek.
18. 2 tane alacaksın çünkü bir tane şeyim var.
Ha evet tamam.
Bu arada bunlardan da geliyor bazen. Dur önce ben alayım da. Çünkü benimki küçük.
Tamam.
Evet benim küçük.
Sen çektin ya.
2 tane aldım. Yok, 2 tane aldım şimdi.
Tamam.
Tur sana gelince alacağım. Şunu aldım. En alta koydum geri kalanı.
Tamam.
Şimdi sen al. Kaç tane çekeceksen.
İki tane.
Bir tane de ben buradan alıyorum.
Ya bu ne ya?
Ben ne alsam ya?
Şunu ben koyayım geri alta.
<laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben hiç puan...
Ne çalacağım?
Ya ben <laughs> boş gelmiş sana.
Benimkilerin renklerine bakar mısın? Yalnız boş dediği şey de hepsi puan veriyor. Kafa havadan 5 puan kazandım ben.
Evet.
Neyse bunu puanlamada konuşuruz böyle şeyleri.
Bir dakika ya ben evet bir şeyler sıkıntıya girdi gibi bende ama benim çekeceğim şunu alsam bir taş bir alsam 12 puan bir taş da oynayabilir miyim? Çek abicim. Bu. Evet. Oyna.
Hmm. İkimiz de.
Oynadım.
Hmm. Oynadın mı?
Oynarken her şey çok güzel. Ama puanlarken hiç bu kadar güzel olmuyor.
Evet evet. Çok sıkıntıya girdik ben sana söyleyeyim. Ay bir dakika.
Bir dakika ne alıyorsun? Daha dur o kartını oynadın mı?
Ha tamam tamam. Pardon.
Çok çok eminsin. Yani aç.
Pardon tamam. <laughs>
22 49 aynen sen oynuyorsun.
Tamam zaten ben oynuyormuşum.
Ama Sanctuary çekemiyorsun. Bu arada 55 22.
Niye? Ha tamam.
Bu arada Sanctuary çektiğin an 3 tane çekeceksin sen. 2 haritam var.
Tamam. Da çekebilirsek yani. Zannetmiyorum çekebileceğimizi de. Ben şunu alayım da.
Tamam. Ben de mi?
Hı hı.
Ben Sanctuary alacağım. 34 49 1 2 3 tane alıyorum. 2 haritam var. Bir tane de fazla olduğu için. 2, 3 tane çektim.
Ben çekemiyorum.
Çektim. Güzel. İstediğim geldi sonunda.
Ya bana hiç renkli gelmedi ya. Çok.
Ha dur, ben kart alacağım buradan. Bir. Ya şunu aldım. Bitti mi?
Hı hı.
Koydum. 3 tane açıyorum. Hadi bakalım. Benim ne oynayacağım az çok belli ya. Bir şey söyleyeyim mi? Bunlar hep yani sonda gelmesi gerekenler gelmiş şu anda.
Bunlar evet evet. Öyle gerçekten.
Çünkü hep bir şey istiyor. Burada açarsan da o yani biraz zor gibi.
Şimdi dur. Mesela bu oyun önemli biraz. Bayağı önemli hatta. Ben ne yapsam ki? Çok sıkıntı oldu bana ya.
Oyna artık bir tane.
Tamam, oynayacağım bir saniye.
<clears throat> Aç. 2. Ben oynuyorum ilk.
Ben ama ben çekeceğim.
Ya benim bundan... Evet.
Ve ben
Ben çekeceğim diye bir şey yok. İkimiz de yüksekse ikimiz de çekiyoruz.
evet ama şu an ben çekeceğim yani.
Yani. Ama benim 2. İlk ben oynuyorum.
Sen oynayabilirsin. Ben şeyi çekeceğim ya.
Tamam anladım ama sıra sana gelince çekeceksin yani, onu diyorum.
Tamam ya tamam.
<laughs>
Sen galiba biraz işler <laughs> sıkıntıya girdi gibi.
Hayır girmedi.
Ama ben bilmiyorum yani çok konsantre oynayamadım gibi geldi bana ben.
Hayır hiç girmedi.
Kendim için yani.
Ya bir şey söyleyeyim mi net. Benim ne oynayacağım zaten belli ve bu çekeceğim kartın hiçbir anlamı yok. Ama belki anlamı olabilir diye. Çünkü bir şey yapacağım. Yok ya, imkanı yok gelmez.
Benim için de bir yerde çok önemli. Bir şey bekliyorum yani onu çekmem lazım.
İmkanı yok ki. Yok ben bunları oynamayacağım ki zaten. Çektim oynamayacağım yani. Ama hadi şunu oynayacak. Al.
Tamam.
Sen de.
Ben önce bir 1, 2, 3 tane.
Sen yüksek olduğu için iki tane haritan var. Üç tane şey çekiyorsun. İki haritan olduğu için.
Şaka mı bu ya? Ya cidden şaka yani herhalde. Allah Allah. Hiç sevmedim ya ben bunu.
Seçtin mi? Yine gri seçtin.
Evet. Yok ki hepsi öyle geldi.
Bu arada oyunun çizimleri çok güzel ya. Yani böyle arka plandaki şeyler, ön plandakiler falan çok hoşuma gidiyor.
Evet bence de ben de sevdim. Bir de böyle tam dizdiğin zaman çok güzel olmuyor mu?
İşte böyle bak, o dizince öyle oldu zaten.
Ben biraz kötü dizmiş.
Sen kart alacaksın.
Heh, tamam.
Dur bakayım gözüküyor mu kameradan? Şunlar biraz parlıyor galiba ama. Yani. Şöyle koyayım ben.
Şunu alayım ben ya.
Şöyle. Bitti mi?
Bitti.
Son olduğu için kart açmıyoruz. Değil mi? Son oynayacağız çünkü bitecek.
Evet. Aha. Ama ondan çekebiliriz.
Ama şu kartı kazanabilirsin. Sanctuary kazanabilirsin. Benim ne oynayacağım belli zaten.
Bir dakika ya, ben onu oynamayacaktım ki ya. Ha şunu oynayacaktım.
Ben de acaba ama yok ya, ben bu riski alamam.
Tamam, şunu oynayacaktım.
Oynuyorum ben.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çok kritik bir şey oldu şu anda.
Bir dakika, yok artık oynadın.
Bir dakika, vallahi çok kritik bir şey oldu.
Artık oynadın.
Bir, tamam sıkıntı yok.
Hadi aç.
Açtım.
Hop.
38, 59.
59. Ben bunu sırf şunu çekmek için yaptım.
Tamam, ikimiz de şeyi oynamışız. Zaten bunun şeyi yok ki. Yani düşük oynamanın bir şeyi yok. Çünkü ortadan kart almayacağız. Ama ben düşük olduğum için ilk ben çekeceğim.
Ya öyle.
1, 2 tane, 3 tane haritam var. Yok. 1, 2 tane haritam var. 3 tane çekiyorum o yüzden. Sen de kaç haritam varsa 1, 2, 3. O 4 tane çekiyorsun sen.
4. Artık herhalde renkli bir şeyler gelir diye düşünüyorum. Yok. Bu kadar olamaz ya.
Ya var ya.
Gerçekten olamaz bu kadar.
Tamam hadi şunu oynadım ben.
Bir dakika, ben daha şey yapayım.
Bitti. Oyun biter.
Ben yenildim ya. Kesin.
Belli olmaz be.
Yok ya, yenildim ben.
Sanctuary'lerim var bak. Bende o kadar yok.
Tamam var da yani o kadar da mı?
Bak senin hepsi puan veriyor. Benim hiçbir puan vermiyor.
Bilemedim.
Safi kaynak.
Bir saniye. Bir şey yapıyorum.
Tamam. Bitti mi?
Baksana o da renksiz. Bunlar iyi karıştırılmadı mı ki bu?
Bitti mi? Sen karıştırdın, ben karıştırmadım.
Neyse bitti.
Bitti. Puanlamaya geçiyoruz.
Çevirelim.
Dur önce bir kağıt kalemi getireyim, öyle çevirelim.
Tamam. Ben çeviriyorum.
Tamam dur ya da ben de çevireyim. Hepsini aynen öyle baştan hiç sırasını bozmadan çeviriyoruz.
Burası heyecanlı. Evet.
Ben şöyle biraz yukarı yapayım. Alt taraf parlıyor herhalde. Şöyle.
Tamam. Ben de mi?
Sen bilirsin. Şöyle. Şunları da şuraya koyayım.
Hı.
Evet.
Aynı anda mı?
Hazır mısın? Tabii aynı anda, aynı anda.
Hazırım.
Aynı anda.
Hazırım. Buranın keyfi bu. Ay, bu oyunun keyfi burada.
Sondan başlıyoruz şey yapmaya. Şimdi açıyorum. İlk ben kendim yazdığım için ben başlayayım.
Tamam hadi.
Açtım. Diyor ki şöyle göstereyim. Taş veriyor. Bir hayvan ve bir meyven varsa her bir işte bak o, aa yok oynamışım.
Yok.
Her bir haritalı karta 3 puan. Bir hayvanım var. Bir meyvem var. Bir tane haritam var sadece. O yüzden şu ana kadar sadece bir haritam olduğu için 3.
3 aldım.
Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu kart puanlandıktan sonra bitiyor. Yani bunlar açıldıktan sonra bu kart tekrar puanlanmıyor. Oyunun zaten olayı o yani. Ben bundan sadece 3 puan aldım. Şimdi sen aç.
Yok.
Yok yani zaten bu kart 3 hayvan bir tane taş verirsen her sarı ve kırmızı karta 3 puan veririm diyor.
Yok zaten olmaz.
İmkanı yok.
Ben zaten bunu başka bir amaçla.
Öylesine mi oynadım? <laughs>
Hayır, şundan çekmek için oynadım. En yüksek oydu.
Ha anladım tamam yani. Çünkü bu kart şuralarda oynanacak bir kart bence.
Hı hı. Gelmedi, ne yapalım?
Açıyorum. Dur ben açayım sırayla.
Aynı anda açalım.
Peki açtım. Bende bir şey yok. Sadece iki kaynak veriyor. Sen de.
Bir tane hayvan veriyor.
Hayır, hayvan veriyor. Her taşa 3 puan.
Tamam.
Bir tane taşım var. Şurada.
Ha tamam.
3 puan alıyorsun.
3.
Ben almıyorum.
Ben de 3.
Bu tur almıyorum. Sen 3 puan alıyorsun.
Şu an aynı gidiyoruz.
3-3 gidiyoruz şu anda. İki taş bir ananasa.
Şöyle göstereyim buradan da. 2 taş bir ananasa 12 puan veriyor. Bir taşım buradan var. Bir taşım burada. Hatta şurada iki taşım var. Bir de ananasım var buradan.
Hii.
Sadece bundan 12 puan. Öyle güzel yerde oynadım ki bunu. 12 puan aldım.
Gerçekten nasıl yaptın?
Sen her bir haritaya 1 puan. 1, 2, 2 puan.
1, 2. Arada 10 puan fark var şu anda.
<laughs> 10 puan oldu şu an. Açtım. Her bir hayvana bir hayvan veriyor. Her iki taşım varsa ki iki taşım şuradan ve şuradan zaten var.
Hı hı.
Her bir hayvana 3 puan. 3, 6. 6 puan senin.
Taş veriyor. Her taş
Taş veriyor. Hayvan 2 meyve lazım.
meyve diyor.
Yok.
Benim onlar yok zaten.
Boş.
Boş. Ben yenildim ya.
Boş attık.
Zaten olmamıştı yani.
Açtım.
Bana güzel kartlar gelmedi.
Bir taş istiyor. Bir taşım var zaten. Her gece kartına 2 puan veriyor. Şöyle göstereyim. Her gece kartına 2 puan. Gece kartı şu alttaki sembol gece sembolü. 2, 4, 6. Bunlar da yok zaten. Evet 2, 4, 6 puan aldım bundan. Sen de? Her bir dörtlüyü. Şuradan bir dörtlü yapmışsın zaten.
Hı hı, yaptım.
10 puan aldın. Her bir dörtlü renk.
Sen kaç almışsın?
Ben bundan 6 aldım.
6. Arada var mı ya?
Açıyorum. Açtım. Her bir geceye 2 puan. 2, 4, 6 yine. Bir şey istemiyor. Sen de 3 ananas istiyor.
Bende yok ya. Ananas yok ya.
3 ay ya da deve diken istiyor.
Benim hiç ananasım yokmuş ki.
3 ananas istiyor. Her taş başına 4 vereceğim diyor.
Aslında güzeldi de işte.
Ama ananas yok. 0. Açtım. Her bir hayvana 2 puan. 2, 4, 6 puan. Ben 6 6 gidiyorum. Sen de 3 hayvan istiyor. Bir hayvanım var.
Yok bir tane daha. Aa,
Bir hayvanım var. O da 0 puan.
iki hayvanım var.
Ha 2 hayvanım var. Üçüncü yok mu?
Yok ya, vardı sanki ya.
Yapma. Yok yok. <laughs> İşte böyle oyunun ortasında aa <laughs> diye kalıyorsunuz.
Ya
<laughs> 0 puan. Şunu açıyorum. 2 hayvan istiyor. 1, 2. Her bir taşı 3 veriyor. 2 hayvanım var ve bunu açtım. Her bir taşı 3 verecek. 3. Ya bu, ha bu da taş. Evet 3. 6, 9, 12, 15. 1, 2, 3, 4, 5 tane taşım var çünkü.
bir şey soracağım. Bu oyunu bir daha mı oynarız?
15 puan. <laughs> Oynarız tamam mı?
Çünkü bu olmadı yani.
Bu bir eğitici, öğretici video olsun bu.
Ben bir hayır. Ha, bundan ya yok ya, yok ya.
Bir dakika sende de puan var. Bir söyle.
Bir puan diyor ya.
Söyle göster kameraya. Göster kameraya.
Bir puan, bir puan.
Hayır. Sarı ve mavi kartlara 1 puan.
Tamam, sarı mavi karta bir puan diyor.
Kaç tane sarım var?
Sarı mı var?
1, 2, 3. Bunların hepsi renksiz gelmiş sana. Bunların rengi de önemli.
Evet, kötü geldi.
3 puan. Şimdi Sanctuary kartlarına geçiyoruz. Benim Sanctuary kartlarım hiçbirisi puan vermiyor bu arada. Yani bunların hiçbiri sadece kaynak veriyor. Senin puan verenler var.
Sarı mavi.
Yeşil maviye 1 puan.
Ha, yeşil maviye bir puan.
1, 2, 3, 4. 4 puan buradan alıyorsun. 5 puan buradan alıyorsun. 9.
9.
Her taşa 2 puan veriyor. 9, 10, 11, 12, 13 değil mi?
Hı hı.
13. Her hayvana 2 puan veriyor. 13, 15, 17.
15,
Her bir şeye de 1 puan veriyor.
17, 18, 19, 20, 20.
20, 20, evet. Ben 0 puan alıyorum Sanctuary'den, sen de 20 puan alıyorsun.
Burada niye aldım ya?
Çünkü benim hep kaynak veriyor. Bak benim seninkiyle benimki.
Ama işte şuralar çok kötü.
Topluyorum.
Ya ben yenildim ya.
Bakacağız.
Şunları bir daha mı baksak?
Ha, baktım. Sen tekrar hesapla istiyorsan.
Benimkilerden çıkardım.
12, 3, 15. 6 daha 21. 6 daha 27.
27.
6 daha 33. 6 daha 39. 15 daha 54.
Ya yenildim ya.
Sanctuary'lerden de 0 puan var. Toplam 54 aldım. Sen 3, 2, 5, 15, 3 daha, şu 3 mü? Evet, 18, 20 daha 38 alarak 54'e 38 puanla bu oyunu ben kazandım. Üzgünüm.
Ya benim bir şey söyleyeyim.
Üzgünüm. <laughs> Söyle.
Benim kartlarım çok kötü geldi.
Eline gelmiyor ki, ortadan çekiyorsun. Kötü kart çektin.
Şunları bir şey... Ya bak şuradan... Şunu almak için böyle kartları oynamak zorunda kaldım.
Ya bir şey söyleyeceğim. Evet ama iyi ki yapmışsın.
Yaptık da ne oldu yani?
Kaç puan verdi o sana? 20 puan.
Tamam verdi de yani sonuç önemli yani şu an.
Bak bende hiç puan yok.
Bu oyunu çekmeden önce oynadık ve ben seni farkla yendim.
Evet, olabilir. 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 Olabilir.
Yani bu kartlar çok kötü geldi bana ya.
Olabilir yani. Bu arada bak şurayı çok güzel kurdum.
Of.
Bu oyun zaten bir tablo building denilen bir oyun. Burayı kuruyorsunuz ve buradan puan alıyorsunuz. Bu arada şeyde <laughs> evet, kural kitabı şeyde şu şeyler var ya oyun içinden çıkan.
Bilendin sen bana.
İlk oyunu oynadığımızda ben 98 puan almışım. İkinci oyunda 25 almışım. Yani arada uçurum var gerçekten.
Evet. Oluyor.
Biraz şans var oyunda.
Var. Ya şans mesela ben şanssızdım yani.
Yani kart gelmiyor. <laughs> Tamam, şanssızdın.
Bakın şanssızdım.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Kartlarım gerçekten çok kötü geldi yani.
Evet, gelmiyor bazen. Geçen mesela ben 3 tur şu hayvanın gelmesini bekledim.
Evet işte gelmiyor yani.
Gelmedi. Buraya da gelmedi. Buna da gelmedi. Birazcık şans var ama oyunda böyle bir şöyle bir şans var oyunda. Yani hemen stratejinizi değiştirmeniz gerekebiliyor oynarken.
Evet.
Gelmiyorsa B planına geçeceksin hemen. Farklı bir şey yapacaksın. Bu yüzden seviyorum oyunu. Yani iki desteğiyle çok güzel bir oyun yapılmış bence.
Ben de seviyorum da.
Benim çok hoşuma gitti.
Çok.
Oynanması kolay, kurması kolay, anlatması kolay, ustalaşması zor olan oyunlardan biri olabilir bu Faraway. O zaman bu videoyu da burada bitirelim kazandığıma göre. Uzatmanın bir alemi yok yani <laughs> bence.
Hayır, videoyu bitirelim ama bir tur oynarız.
Tamam. İnsanlar o turun hiçbir zaman sonucunu öğrenemeyecekler.
Bitir bitir. Bir tur <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
O yüzden benim hiç umurumda değil.
Bence sonuna koyabiliriz. Kim ben kazanacağım onu kesin şu anda yok.
Hayır, koymayacağım. Koymayacağım. <laughs> Koymayacağım ben. Bu arada videonun sonunda Neotroy'a, sponsorumuz Neotroy'a bu videoların size daha kaliteli ulaşması için desteğini ötürü teşekkür ederiz diyelim ve veda edelim.
Hı. Teşekkür ederiz.
Bizden bu videoluk bu kadar. Faraway böyle bir oyun. Tavsiye edebileceğimiz oyunların başında ucuz, kolay, hemen oynanabilen, öğretilebilen bir oyun.
Kesinlikle. Zevkli.
Evet, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ayrıca kanala abone olmayı ve gerekiyorsa katıl butonuna basmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.